Kuantum fiziği, evrenin gizemine yolculuk. Kuantum fiziği, evrenin en küçük yapı taşlarını inceleyen bilim dalıdır. Atomların, ışığın ve elektronların sıra dışı davranışlarını anlamaya çalışır. Bu dünya öyle gizemlidir ki bir parçacık, aynı anda birden fazla yerde bulunabilir. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Bu bilim dalının en ilginç yanı, gözlemin bile bir parçacığın davranışlarını değiştirebilmesidir. Yani yalnızca bakıyor olmanız bile atomların hareketinde etkili olabilir. Kuantum fiziği, doğa kurallarını tamamen farklı bir şekilde açıklıyor. Kuantum fiziği sadece teoriden ibaret değildir, hayatımızın tam da içinde yer alır. Akıllı telefonlar, lazerler, M R I cihazları gibi teknolojiler bu bilim sayesinde geliştirildi. Üstelik bilim insanları şimdi kuantum bilgisayarlar üzerinde çalışarak geleceğe yön vermeye hazırlanıyor. Kuantum fiziği, evrenin sırlarını çözmekle kalmıyor, hayatımızı da şekillendiriyor. Bu büyüleyici dünyayı öğrenmek ve geleceğin teknolojilerinde nasıl devrim yaratacağını görmek istiyorsanız, hemen bu videoyu beğenip paylaşın. Daha fazlası için takipte kalın ve keşif yolculuğuna katılın.